Türkçe Sighișoara'ya hoş geldiniz. Söyledim.
Te teşe- teşekkür ederim. Yani yaklaşık burada yüz yetmiş beş tane de basamak varmış.
Hello, how is uh, the weather there?
Hello guy.
Here is very cold.
Dostlar herkese selamlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Sighişoara denen bir yerdeyim abi. Yaklaşık bir buçuk saatten beri yollardayız. Şu anda yaklaşık en az yüz yüz elli tane Erasmus öğrencisi var. Yeni bir şehre geldik. Böyle orta çağdan kalma bir şehirdeyiz şu anda dostlar. Bakın etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz bu insanlarla birlikte yeni bir şehre geldik şu an Romanya'da. Size de bu anımı kaydetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar insanla birlikte Sighişoara denen ye-, yeni bir yere geldik dostlar. Romanyayı keşfediyoruz böyle görmüş olduğunuz gibi. İspanyol arkadaşım var. I have a uh, friend from Spain. Estefi, yeah?
Yes.
Estefi, what, what do you think about new, new trip?
<laughs>
Everything is okay?
Yes, it was nice.
Yes.
Um, and here we can see a lot of green, so I really like that.
Yeah, look at that view. Absolutely. From Spain, Steffi, a great uh, friend, great person. We are traveling, yeah?
<laughs> Hi. <laughs>
Estamos viajando.
Sí, estamos viajando.
Sí. Yes. Şehrin giriş kapısı abi. Baksanıza. Şurayı görüyor musun? Burası Orta Çağ'da kurulmuş bir şehir olduğundan dolayı aslında buradaki aslında buradaki yaşadığım anlar bu şehir bana birazcık şeyi anımsattı. Polonya'da biliyorsunuz böyle Gdansk, işte Torun'a falan gitmiştim. Torun'da böyle orası böyle şövalyelerden oluşan, şövalyelerin kurduğu bir şehirdi dostlar zamanında. Dolayısıyla burada da o vibe'ı aldım. Zaten az önce de okuduğuma göre on ikinci yüzyıl, yüzyılda Almanlar tarafından kurulmuş. Burada yaşayan Almanlar tarafından kurulmuş bu şehir. Şuradan da görüyorsun. İnanılmaz bir manzara var. Ş- şehrin tarihi yapısı bambaşka. Gittiğimiz yere bakar mısınız abi? İnanılmaz bir şekilde güzel bir manzara var arkamda. Bakın. Benim acayip hoşuma gitti burası. Şimdiden şu anda şehrin içerisindeyiz. Bakın şimdi aynı zamanda bir kale gibi bir şey göstereceğim. Bu da herhalde kilisenin çanı gibi bir şey. Kilise anladığım kadarıyla. O zamanlardan kalma eski bir kilise olabilir diye tahmin ediyorum. Bakın burada bir sürü insan var. Ben bu kadar kalabalıkta gezmeyi normalde çok sevmiyorum. Ama bugün böyle denk geldi.
Pardon pardon.
It's okay bro. Şu gördüğünüz yer var ya. Dostlar burası şu gördüğünüz sarı ev. Kazıklı Voyvoda var ya arkadaşlar, bizim Osmanlı tarihindeki Kazıklı Voyvoda. Oranın doğduğu ev olarak geçiyor arkadaşlar. Kazıklı Voyvoda burada doğmuş. Öyle diyorlar. Şu anda böyle ayrı takıldığımız bir yer var. Müze gibi bir yere geldim ama herhalde ücretli burası. Aynen. Kaçta yirmi lira diyor adult. Oo, pahalı gençler. Girmeyeceğim. Müzeye girmeyeceğim. iki yüz lira verecek param yok şu anda. Fakat belki şehri birazcık keşfettikten sonra girebilirim. Arkamda görmüş olduğunuz gibi bu şehir böyle daha çok Osmanlı zamanındaki işte o Kazıklı Voyvoda'yı biliyorsunuz. İşte onun burada doğmuş olduğu onun şehri, şehrindeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki şehir, buradaki her şey, hediyelik eşyaları falan ee, Kazıklı Voyvoda ile alakalı.
Buradaki olay bu. O adamın doğduğu yer. Burası tam olarak güzel bir ortaçağ yerindeyiz. Bakın şu an arkamda gösteriyorum size. Görmüş olduğunuz gibi aşağılara doğru gideceğiz. Şehri daha fazla keşfedeceğiz. Ay, takılıyoruz burada ayrı bir şekilde ama yaklaşık dört saat dört saatimiz var dostlar tam olarak burada. Vakit geçiriyoruz, size etrafı göstereceğim. Müzeye geldik arkadaşlar. O Osmanlı zamanından kalma işte Kazıklı Voyvoda'nın askerlerinin kullanıldığı. O zamanlarda kullanılmış askerlerin zırhları falan neyse artık hepsi şu anda karşımızda duruyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada aslında bu bir Osmanlı miğferi arkadaşlar. Osmanlı'da kullanılan Türk miğferi arkadaşlar. Bunu görüyorsunuz. Ve burada birkaç tane mızrak falan var aynı şekilde. Arkadaşlar bakın burada Fatih Sultan Mehmet var.
Colony kind of thing, but they got the money.
Bakın Fatih Sultan Mehmet, bu da Kazıklı Voyvoda görüyorsunuz arkadaşlar. Burada aslında bizim kültürümüzde tarihimiz burada yansıyor. Güzel. Yani çok etkileyici. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tane müzedeyiz. Güzel bir şehir turuyla baş başa bırakacağım dostlar. Kilise dostlar çanlarını çalıyor şu anda, duyuyorsunuz. Kilise çan çalıyor. Bak. Tam orta çağda şu an biliyorsunuz orta çağ vibe'ını alıyorum şu anda. Kilisede çanlarını çaldı. Yanında da Romanyalı dostlarım var.
Hi.
Hello.
Hello.
Guys from Romania, Sibiu. We are from Sibiu guys and we are traveling this Gothic city today. Would you like to say something to Turkey?
Hello. How is uh, the weather there?
Hello guy.
Here is very cold. <laughs>
Yeah, burası çok soğuk dostlar. Bye bye. Dostlar gruptan ayrıldım. Şu anda yine tek başıma geziyorum. Çünkü şunu fark ettim ki e, kalabalık insanlarla gezmek kesinlikle bana göre değil. İşte buradan hediyelik eşyalar falan. Onun dışında grubumdan ayrıldım. Böyle şu an mekandayım yani.
Arkadaşlar bakın. Şuradaki yeri görüyor musunuz abi? Orada bakın merdiven var. Şurada da şato gibi bir yer var bakın. O görmüş olduğunuz şato arkadaşlar aslında bir or- ortaokul veya lise olması lazım. Gördüğünüz gibi oradan çocuklar da çıkıyor. Şu merdivenden arkadaşlar orada okuyorlar. Yani çocukların okuduğu okula bakar mısınız abi? O kadar enteresan ki. Bakın şurası okul. Çocuklar buradan dağın arasından çıksınlar diye dostlar okullarına oradaki merdiven sayesinde ulaşabiliyorlar. Yani böyle bir yerde okul okudunuz. Çok enteresan değil mi? Yani okuduğunuz okulun şöyle bir yerde olduğunu hayal edebiliyor musunuz abi? Gerçekten çok güzel bir hayatları var. Avrupalıların hayatlarını gerçekten kıskanıyorum. Yaşadığı ortam falan insanların mükemmel geliyor bana. Belki de yabancı olduğum için bilemiyorum ama şu ortama baktığınız zaman bir sürü turist var. Yani sevilmeyecek gibi değil, açık konuşayım. Dostlarım az önce size oradayken gösterdiğim bir merdiven vardı ya, okula çıkıyor diyordum. Bakın şu an arkamda görmüş olduğunuz merdiven o çocukların okula çıktığı merdiven abi. Yani yaklaşık burada yüz yetmiş beş tane de basamak varmış. Yukarıda gördüğünüz yer, ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani merdivenle okula çıkıldığını hayatımda ilk defa gördüm yani anlayacağınız. Çok hoşuma gitti. Şimdi oraya gidip bakacağım. İçeri gireceğim, bakalım neler var. Şu mekana bakar mısınız abi? Tam yemin ederim orta çağ yani ya. Adamlar merdivenden çıkarak okula gidiyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Baksanız abi içeri. Böyle bir şey hayatınızda gördünüz mü hiç? Şu anda ama çok yoruldum. Fena yoruldum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi merdiveni arkamda bu şekil. Yani tırmanıyoruz ama yoruldum. Böyle bir ortam. Bizim bizim köye benziyor arkadaşlar burası biraz. Benden çıktık. Burası kilise. Burası da liseymiş. Enteresan bir yer. Yani mevzu bu şekilde.
Can we go inside church if you want? Hi. Seni seviyorum. <laughs>
<laughs> Okey dostlar. Şu anda bir kilisenin önündeyim. Tamam mı? Merdivenden çıktım. Acayip yoruldum. Yani burada takılıyoruz anlayacağınız. İki tane Romanyalı kız geldiler. Bana yardımcı oluyorlar abi. Yani kilisede bu şekilde. İçerisi kapalı. Sighișoara'da dostlar. Sighișoara'da vakit geçiriyoruz dostlar. Anlatabiliyor muyum? Sighişoara mekan bu şekil. Polonya'daki Gdansk'taki günlerimi hatırladım. Bu kadar. Okay. Burada I saw a crazy girl.
Hi, I'm the crazy girl.
Here. Crazy girl.
Follow me on Instagram.
Romanian. No way. Böyle. Şehir merkezinin arka tarafı.
Polonia.
Oh, I love Poznan.
De unde? Bulgaria sau Ibru? Arabic, Turcia.
Turkey, Turkey, Turkey.
Turcia, Sighișoara, ya hoş geldiniz, söyledim, no problem. Și cădem, și cădem.
Yeah. <laughs> Thank you so much. You are on YouTube in my channel.
Yes, posibil, no problem.
Yeah?
Și cădem, și cădem, Turcia, Sighişoara'ya hoş geldiniz, söyledim.
Te teşe teşekkür ederim.
No problem.
Adın ne bro?
Thank you.
What's your name?
Dorin, drummer of the Citadel.
<laughs> Dorin. Yeah?
Important personaj.
Important personage?
Drummer, job City Hall. Yes.
Okay. Say hi to Turkish people.
Salut, six in language.
Uh, selam.
sixteen language. Salut. Speak Japanese? No.
I mean, uh, what, what, watashi.
Nihon ga suki desu. Sighişoara e yokoso e irashai. Watashi wa tai kodadaki desu.
Ne diyorsun abi?
Yoroshiku onegai shimasu. Teko kara minasan ni arigatou gozaimashita. Konnichiwa. Türkçe, Sighişoara'ya hoş geldiniz. Söyledim, no problem.
Teşekkür ederim. <laughs> You will be famous in Turkey, I'm sure.
Thank you.
Yeah, no worries man. Bye bye. <laughs> Bugün o merdivenli yerden indim. Şu an böyle yağmur falan yağıyor ama yine de güzel bir mekandayım. Böyle birazcık takılıyorum yani anlayacağınız. Burası da güzelmiş. Yine yağmura yakalandım. Yağmurlu da olsa bir şekilde geziyoruz yani anlayacağınız durum. Dostlarım herkese selamlar. Gezi bitti abisi, tamam mı? Otobüsteyim. Bu gezi de bu şekilde bitti ve e, abone olup like da atarsanız kanala bu tarz çılgın videoların devamı gelecek. Çünkü Romanya'dayım. Erasmus'ta takılıyoruz hesabı. Bakalım video hakkında ne düşündünüz? Aşağılarda yorumlara yazın. Evet, güzel bir video oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
いらっしゃい。私はタイ コ ダダキです。
Ne diyorsun abi?
よろしくお願いします。テコから皆さんにありがとうございました。こんにちは。Türkçe, Sighişoara'ya hoş geldiniz. Söyledim, no problem.
Teşekkür ederim.